Herkese günaydın. İyi haftalar şimdiden. Yatırım danışmanlığı biriminden Mesut Kurt ben. Eda Hanım bugün yayınımıza katılamayacak veyahut da yayın ortasında gelecek. O yüzden bugün hem moderatörlük görevini yapacağım hem de kısaca bir değerlendirme, borsa değerlendirmesi ve sonrasında da tabii ki önerilerimize bakacağız. Şimdi piyasaya baktığımız zaman hemen şöyle açayım. Evet, piyasaya baktığımız zaman Cuma günü bir tepki hareketi gördük. Güzel bir tepki hareketiyle günü kapattık. Bizim uzun süreden beri bahsettiğimiz bu 200 günlük hareketli ortalama ve altında da aslında şurada bir gap boşluğu var. Olsa da <laughs> gayet de iyi olacak. Kabaca 9150-9400 bantı geçen hafta içerisinde haftanın ortasında çarşamba ve perşembe günleri test edildi ve cuma günü de güzel bir tepki hareketinin geldiğini izledik. Hatta açılışla birlikte, cuma günü açılışla birlikte tekrardan bir 9400 bantını test ettikten sonra, yani 200 günlük hareketli ortalama, seans sonunda gelen ve hacim desteğiyle gelen alımlar izledik. Olumlu bir alımlardı ve bir gün içi zirve seviyesinden kapanış gerçekleştirdik. Bunlar kısa vadede olumlu gelişmeler. Ama tabii ki dediğim gibi biz Ağustos ayın başından beri bizi izleyen yatırımcılar hatırlayacaktır. Hani biz 10 binlerde, 10.100'lerde bile hep şundan bahsediyorduk. 10.250 yukarı kırılamadığı sürece bu 200 günlük hareketli ortalama hedef olur diye bahsediyorduk. Buraya geldi, hedefe geldi. Buradan sert tepkiyle artık yeni bir zirve. Ben şu aşamada onu beklemiyorum açıkçası. Biz bir süre daha en azından bu Eylül sonuna, hatta Ekim'in ilk haftalarına kadar bir miktar volatilite görebiliriz. Böyle yeniden sert tepkiler, aynı şekilde sert gerilemeler. Artık bizim için burada kısa vadede önemli, hatta gün içerisinde de 9750, 9880 ve tabii ki 1100 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Yani hala ben şunu geçerliliğini koruyor. Kabaca 10.250 bantı üstüne atmadığımız sürece, güçlü bir şekilde atmadığımız sürece bir miktar daha bu volatilite ve aşağı yönlü baskılar devam edebilir. Yine Cuma günü yaptığımız değerlendirmede sizlerle birlikte YouTube kanalındaki değerlendirmede şunu söylemiştik. Ben burada kabaca 9100-9400 bölgesinde orta vadeli bir yükselişin dip bölgeleri olarak değerlendiriyorum. Yani geri çekilmeler olsa bile bu bölgede bir tutunma göreceğiz diye, çok ekstra gelişmeler olmazsa tutunacağız diye beklentim var.
Ve bu ondan sonra da Borsa İstanbul'da bir miktar daha dengelenme çabası ve sonrasında da Ekim'in belki ikinci haftasından sonra da ikinci, üçüncü hafta veya ortasından sonra da bir alımların gerek yurt içi gerek yurt dışı piyasalardan gelen alımlarla birlikte tekrardan yükseliş eğilimine gireceğini düşünüyorum. Bu hafta önemli bir hafta. Neden önemli? Merkez Bankaları haftası. Şöyle ekonomik takvimine kısaca bir bakarsak neler varmış? Ekonomik takvimde Fed'in faiz kararı var. Çarşamba akşamı, yani 18 Eylül 19'unda biz fiyatlayacağız. 19'unda İngiltere ve bizim Merkez Bankası <clears throat> faiz kararımızı göreceğiz ve 20'sinde de Japonya, yani Bank of Japan'ın faiz kararını göreceğiz. Dediğim gibi önemli bir hafta. Geçen hafta içerisinde Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını gördük ve beklentiler dahilinde 25 baz puanlık bir indirime gitti. Şimdi bu hafta evet majör merkez bankaları ve içeride bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı var ama piyasaları ciddi etkileyecek bir beklenti de yok. Onu da baştan söyleyelim. Önemli. Bundan sonraki süreçte neler olacağıyla ilgili tabii ki burada mesajlar verilecektir. Ama Fed'den 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Beklentiler gerçekleşirse fiyatlar zaten bunun içerisinde. Orada gidip de bir 50 baz puanlık bir faiz artırımı yaparsa tabii ki ekstra. Bizim Merkez Bankası İngiltere ve Japonya Merkez Bankası'ndan herhangi bir faiz indirimi veya artırım beklenmiyor. Japonya çünkü faiz artırım sürecinde dünyanın tersine. Ama verilecek mesajlar önemli. Fed bundan sonraki para politikası ile ilgili veyahut da faiz indirim süreçleriyle ilgili beklentileri Fed Başkanı açıklayabilir veya Fed Başkanı'nın açıklamalarında bu satır aralarında piyasa bunu şey yapacaktır, izleyecektir. Merkez Bankası faiz evet indirmeyecek ama metinde bir değişiklik olacak mı? Bence ufak bir değişiklikler olacaktır. Tabii ki oradaki ana gündem de şu: Merkez Bankası acaba metinde şunu çıkartacak mı? Daha önceki yılbaşından itibaren metinlerde hep şunu söylüyordu. Eğer enflasyon beklentilerimizin dışına çıkarsa ilave tedbirler alabiliriz. Yani para politikasını sıkılaştırabiliriz. Yani ne demek? Faiz artırımına gidebiliriz mesajını sürekli veriyordu. Bu da çok önemli, dengeleyici bir metindeki bunu yazması ve söylemler dengeleyiciydi. Enflasyon yükselse bile piyasanın tabiri caizse gazını alıyordu. Evet, Merkez Bankası ki gerçekten sıkı çalışıyorlar, politikaya bağlılar.
Piyasada şu güveni oluşturdu. Evet, eğer ciddi anlamda beklentilerin üstünde bir patikaya girerse enflasyon, faiz artırımı gelir beklentisi vardı. Bu çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu Ekim ayındaki, pardon, bu Eylül ayındaki metinde kalma ihtimali yüksek. Ama Ekim ayında ben çıkacağını düşünüyorum. Tabii bu ayda çıkar mı bilmiyorum. Neden önemli? Eğer bu metin paragraftan çıkarsa, metinden çıkarsa Merkez Bankası faiz indirimi için ilk adımını veya sözlü yönlendirmesini yapmış olacaktır. O açıdan önemli ama piyasalar üstünde dediğim gibi beklentiler fiyatlanmış durumda. Şimdi piyasaları hemen kısaca bir
Merhabalar Mesut Bey.
Geldim Eda, buyur. Hoş geldin.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum hemen kısaca. Sözü çok uzatmayacağım, yine size bırakıyorum. Buyurun.
Tamam, şimdi biz de piyasalardan bahsettik kısaca. İşte Merkez Bankası, hatta bir yatırımcı da Merkez Bankası faiz kararı Sami Arslan sormuş. Perşembe günü, onu da söyledik zaten, söylemiş olalım. Şimdi bugün ben bir tık daha olumlu bir açılış beklerdim işin gerçeği. Binde 33'lük bir değer kaybıyla vadeli işlemler piyasasının açıldığını görüyoruz. Haftalık öneri listemize geldiğimiz zaman Anadolu Holding, Garanti, İş Bankası ve Pegasus'u listemizde ekledik. Bu haftaki listemize ekledik. Pegasus geçen haftadan da listemizdeydi. Hedef fiyatında üstündeydi ve isterseniz sırayla gidelim. Şimdi Anadolu Holding, bunların hepsini, yani bu açıklamalarımızı, hedef fiyatlarımızı hepsini haftalık teknik bültenimizde, ki bunu gedik.com'da analizler bölümüne girerseniz orada yurt içi bültenler kısmı var. Haftalık teknik analizde görebilirsiniz. Şimdi Anadolu Holding'de biraz sadeleştirelim. Güzel bir yükseliş trendi vardı, kırıldı piyasayla birlikte ama şöyle bir baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalamasına kadar geriledi ve haftanın ikinci yarısında tepki hareketlerinin geldiğini gördük. Bütün piyasayla birlikte, bütün şirketlerde de var. 200 günlük hareketli ortalama geçmiş dönemlerde de çok güzel destek çalışmış. Yani uzun vadeli 2021 Ekim yaklaşık 3 seneden beri her geri çekilmeden sonra güzel tepki hareketlerinin geldiğini görüyoruz. Geçen Perşembe ve Cuma'da bunu yaşadık. Hatta gün içi zirve seviyesinden Cuma kapanış gerçekleştirdi. Baktığımız zaman hala zayıf, teknik göstergeler zayıf. Birçok hissede olduğu gibi, endekste olduğu gibi ama burada artık çok belirginleşen bir pozitif uyumsuzluklar olduğunu görüyoruz ve bu nedenden dolayı da burada 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanışlar yaptığı sürece de yükseliş eğiliminin devam etmesini, bu haftada devam etmesini bekliyoruz. O açıdan burada Teknik tarafta bu pozitif uyumsuzlukların yeni haftaya da devam edeceğini düşünüyoruz. Ve yükseliş ivmesinin devam etmesiyle, çok pardon, arka plandan bir şunu kapatayım da sürekli yazılar geliyor ve evet, ses bilmiyorum size geliyor mu? Dediğim gibi 338, yani bir önceki zirve bölgesine kadar, ha, tamam, okeydir.
Yok, bize gelen bir şey yok.
Bir önceki zirve bölgesine kadar yükselişin devam etmesini bekliyoruz. İkinci sırada da Garanti Bankası var. Garanti Bankası da piyasadan yine bu da 100 günlüğe kadar geriledi. Endeks 200 günlük, işte birçok hisse 200 günlük, hatta ana hisselerde dahil olmak üzere 500 günlük hareketli ortalamasına kadar gerileyen de var. Yani burada ciddi bir Borsa İstanbul'da baskı vardı uzun bir süreden beri. Garanti Bankası da geçen hafta içerisinde önemli bir, yani 100 günlük hareketli ortalamasından destek buldu ve tepki hareketlerini gerçekleştirdi. Bu tepki hareketlerinde 50 günlük hareketli ortalama Cuma günü test edildi. Düşüş trendi içerisinde göstergeler hala satım bölgesinde, kısa ve orta vadeli göstergeler, ama olumlu tarafları var. Nedir olumlu tarafları? Bu göstergelerden kısa vadeli göstergeler özellikle pozitif eğilimde olması. Haftanın son iki işlem gününde tepki hareketinde hacmin de kısmen artış göstermesi olumlu olarak değerlendiriyoruz. Burada da evet önemli bir direnç bölgesi belki şuradaki düşüş trendi, ama aslında baktığımız zaman düşüş trendi şu sapmayı almazsak aslında kırıldığını görüyoruz. Buradaki 50 günlük hareketli ortalamanın geçilmesiyle birlikte 116.20 bölgesine kadar bir ivmelenme söz konusu olacaktır. Teknik göstergeler dediğim gibi zayıf bir seyir izlese bile yükseliş bence göstergeler olumlu ve yükselişi destekleyecektir. Garanti Bankası'nda da 116.20 hedefimiz olurken ilk destek bölgemiz haftalık olarak 107.10. Çünkü burası kırılırsa tekrar 104'lere kadar bir %3 daha gerileme görülebilir. Ama kısa ve orta vadeli baktığımız zaman 100 günlük hareketli ortalama üstünde teknik anlamda olumlu olur diye beklentimiz bulunuyor. İş Bankası'na geldiğimiz zaman iki tane bankacılık sektöründen önerimiz var bu hafta. İş Bankası da 200 günlük hareketli ortalamasına kadar geri çekildi. 200 günlük hareketli ortalamasını, hatta şunu logaritmik alırsak burada Nerede? 2021 Ekim. Ya burasını hatırlarsanız herhalde şeydi bu. Bu Merkez Bankası eski başkanı Kavcı'nın bir açıklaması vardı. Hani kur ve yükselmişti. Yani borsada inanılmaz enflasyon yükselecek beklentisiyle kur ve şey. İşte o dönemden beri neredeyse hiç kırılamayan bir bölge. Şimdi şeye baktığımız zaman İş Bankası'na yine piyasayla birlikte bir tepki hareketleri gördük. Tepki hareketleri Garanti Bankası gibi özellikle Cuma günü olumlu değildi ama yine burada bir toparlanma emareleri, özellikle gün altı periyotlarda pozitif uyumsuzluklar görülmesi bu yeni haftaya da 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde tepki hareketin devam etmesine neden olabilir diye düşünüyoruz ve bu yüzden de öneri listemize ekledik. Burada 13.55 İş Bankası için ilk güçlü direncimiz, yani hedef fiyatımız olurken 12.33 ise bizim aşağıdaki stop seviyemiz, yani geçen hafta görülen dip seviyesi de stop seviyesi. Zaten bunun altında kapanışlar olur ise, başlar ise 200 günlükte aşağı kırılmış anlamına gelecektir ve geri çekilme hız kazanabilir. O yüzden stop noktamızı 12.33 olarak aldık. Şunu da ekleyeyim. Uzun süreden beri her önerilerde, haftalık, aylık önerilerde, hatta günlük önerilerden bahsettiğimiz bir zaman bile söylüyoruz. Volatilite olduğu için böyle net kırılımı zaman zaman hatta önerilerimizde de oluyor, haftalık önerilerde. Mesela 12.33 çok ciddi bir satış geliyor. Perşembe günü bunu yaşadık. Ciddi bir satış geliyor. İşte 30'lara gelip hemen tepki de geliyor. Bunlar tabii ki sarkmalardır. Gün içerisindeki sarkmalardır. Ama onlara riayet edilmesi bence uygun. Tepki de gelebilir. Önemli bir desteğin böyle 200 günlük gibi bir desteğin kırılması için altında en azından bir veya iki hacimli kapanış görmek gerekir. Onu da hatırlatmış olayım. Önemli destek bölgesi olması açısından İş Bankası için değil, birçok şirket için de geçerli. Şimdi Pegasus'ta biz geçen haftaki öneri listemizde de Pegasus'u eklediydik. Hatta şunu biraz sadeleştirirsem şöyle, bunların nedenlerinden başında da bu 22 ve 50 günlük hareketli ortalama. Bakın İş Bankası, Garanti veya birçok hisse endekse bakıyoruz. İşte 100 günlükler, 200 günlüklerden bahsederken Pegasus 22 günlüğün bile üstündeydi. Neredeyse Ağustos'un veya Eylül'ün başından itibaren. Bizim 238 önemli bir direnç. Niye? O 5 Ağustos'tan sonra kırılamayan bir bölge. Cuma günü onun üstünde bir kapanış gerçekleştirdi. Perşembe'de yine bölge üstündeydi. Tam kapanışta hatta 238'den oldu. Önemli bir bölgeyi kırdık. Cuma günü hacim biraz düşüktü amenna ama burada bu bölgenin üstünde kapanışlar yeniden yeniden yükselişi destekleyecektir. Yani zirve bölgesine doğru hareketlenmeye neden olabilir. Kısa ve orta vadeli göstergeler alım bölgelerinde ve pozitif eğilimde. Bunları da olumlu olarak değerlendiriyoruz. Yine geçen hafta olduğu gibi göstergelerdeki bu pozitif seyrin. Ve bu haftada göstergeler sanki zirve bölgesine doğru bir hareket destekleyebilir diye düşündük. Hedef fiyatımız burada 257, 236.20'lerin altında ise stop seviyesi olarak belirledik. Ama kabaca baktığımız zaman teknik olarak bu 238'lerin üstündeki kapanışlar olumlu olarak değerlendirebiliriz.
Peki, şimdi Anadolu Grubu Holding, Garanti Bankası, İş Bankası ve Pegasus 4 tane haftanın hisselerini Mesut Bey bizler için aktardı. Yayına biraz geciktim, kusuruma bakmayın. Hava şartları dolayısıyla bir küçük gecikme yaşandı. Ve kritik hafta dedik, Merkez Bankaları haftası dedik. Eminim ben yokken Mesut Bey detaylı bir şekilde hem içeride hem de dışarıda yakından izleyeceğimiz faiz kararlarını sizler için aktarmıştı. Onun dışında Mesut Bey, altını konuştunuz mu ben yokken?
Konuşmadık. Cuma günü konuşmuştuk. Yine konuşalım. Altında 2650 bölgesini ben hedef olarak takip ediyordum.
Soran bir izleyicimiz vardı o yüzden.
Evet. Zaten başlığımızda da var. Ondan bahsedecektim önerileri bitirdikten sonra. Şimdi burada bir sıkışma alanı içerisindeydik. Bu sıkışma alanı ne zamandan itibaren? Ağustos ortasından itibaren kabaca 2500'lerin üstü, 2550 bölgesini kıramıyorduk. Bunun kırılmayla birlikte geçen hafta ortasında işte 2600 bölgesine doğru yaklaşmışız. Ben burada 2650, 2700 ki 2650 farklı bir Fibonacci seviyesi olması açısından önemli. Buraya kadar bir yükselişi bekliyorum. Burada kabaca 2450 bölgesi önemli bir destekti. Artık ana destek ama şunu unutmamak lazım. Kabaca 2530'lar bence kritik bir destek haline geldi. Yani buradaki kabaca 2450 desteğimizi 2530'lara belki 20-30 bantına çekmemiz gerekir. Bu seviyelerin üstünde tutunması olumlu. 2650 bölgesine doğru ivmelenme neden olabilir. Ama 2650'lerden ben bir ufak bir kar satışı gelmesini beklerim. Bu kar satışı 2520-30 bölgesi üstünde tutunması evet olumludur ama kırarsa tekrardan sert satışların neden olabilir. Şuraya da bakmak lazım. Bakın göstergeler, kısa vadeli göstergeler aşırı alım bölgeleri sınırında, hemen altında, yani güçlü bir yapısı var.
O yüzden de yükseliş sonrasında kar satışları görülebilir. Şunu da unutmamak lazım. Belli nedenleri vardı. Yani bu 2800'lerden çıkarken neydi bunlar? İşte jeopolitik riskler, Fed'in faiz indirim süreci veya faiz indirim beklentileri. İşte çarşamba günü, çarşamba akşam Fed faiz indirecek. Beklentiye kadar belki işte 2650'leri bölgesine kadar hareket olur. Sonra bir kar realizasyonu, beklenti bitti diye kar realizasyonu olabilir. O konuda bir miktar temkinli olması gerekir diye düşünüyorum 2650'lere doğru yükseliş sonrası.
Bu yağmurlu İstanbul sabahında Adnan Bey'e de sevgilerimi, selamlarımı iletmek istiyorum. Performansı gayet iyi. Evden çalışıyordunuz ve Eda Hanım şubeye gelince tabii bilgisayar da şaşırmıştır dedi. Umuyorum sizin şubede de bereketli bir hafta olur Adnan Bey. Böyle nefes alacak vaktiniz belki olmayabilir. Hadi bakalım, yayınlarda görürüz zaten hafta içerisinde yazacağınız yorumlarda. Mesut Bey, ekleyeceğiniz bir şey yoksa yavaş yavaş yayını sonlandırıyorum.
Evet, ekleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi bu hafta yine volatil olacaktır Merkez Bankasılar gibi Merkez Bankası kararları ve sonrasında. O yüzden 200 günlüğe geldik diye ciddi bir alım gelmesini de beklemiyorum. Bir süre daha bu volatilite, oynaklık devam edecektir.
Peki. O zaman bugünkü aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ettim. Herkese iyi günler.
Evet, iyi bir hafta diliyorum herkese. Güzel mesajlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Kritik bir hafta dedik. Merkez Bankaları Haftası yurt içinde ve yurt dışında önemli faiz kararlarını takip edeceğiz. Biz de kanalda yayında olacağız. Dolayısıyla yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz.